Van Kalesi Komutanı Şahkulu.
İbrahim Paşa Hazretleri, kabul buyurursanız size Van ve Avnik kalelerinin anahtarlarını takdim etmek isterim.
Bu anahtarları Hakanül Berreyn ve Bahreyn Sultan Süleyman Han Hazretleri adına alıyorum.
Paşam, asker huzursuz. Böyle devam ederse hadiselerin önünü alamayız.
Her kim huzursuzluk çıkartıyorsa tespit edin, cezalarını bizzat vereceğim.
Tavsiye etmem paşam. Bu meseleyi çözmeyeceği gibi daha kötü hale getirebilir.
Tavsiyelerini İskender Çelebi, sana sual ettiğim vakit konuş. Çekilebilirsiniz. Matrakçı gel.
Paşam.
Kadırgalar ne oldu matrakçı? Vaktinde inşa edebilecekler mi?
Mimarbaşı umutlu değildi. Fakat bir zemberekçi başı var yanında. Adı Sinan'mış. Sinan Ağa. Karınca gibi çalışıyor paşam. Donanma yaparsa şaşırmam.
Hala. Hala.
Paşam, Ulak geldi az evvel.
Evet.
Tahmasp Hazar kıyısına hiç çekilmemiş. Tebriz yakınlarında Merent'te kurmuş ordugahını.
Mahmut Bey'den gelen istihbarat.
Mahmut Bey'in haberi bile yok. Belli ki biri onun adına yazmış mektubu.
İskender. Tebriz'i ne pahasına olursa olsun alacağız matrakçı, anladın mı beni? Bu deyus da kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek. O Tahmasp inşallah karşıma çıkacak cesareti gösterir.
Paşa Hazretlerim, emriniz üzerine kadırgalar tam vaktinde suya indirildi.
Hala. Nasuh Efendi derhal ordu ağırlıklarının sevkine başlansın.
Elbette paşam.
Bu mimarbaşı da sözünün eriymiş. Kadırgaları vaktinde yetiştirerek harbin seyrini değiştirdi. Ha?
Mimarbaşının pek dahli yok paşam. Kadırgaların tam vaktinde suya indirilmesini Zemberekçibaşı Sinan Ağa'nın meziyetlerine borçluyuz.
Taşlıcalı'nın hakkı var paşam. Bu Sinan Ağa pek yamanmış. O olmasa bir aydan evvel bitmezdi. Allah ona büyük bir yetenek ve zeka ihsan etmiş.
Kimmiş bu Sinan Ağa? Hep metihini duyarım. Bilahare gelsin yanıma. Bizzat tebrik edip mükafatlandırmak isterim. Bu yüce devletin onun gibi işinin ehli adamlara ihtiyacı var.
Doğru. Şaha şah gerek.
Sultan Süleyman nerede? Gelmeyecek mi?
İbrahim Paşa Şah'a karşı nasıl savaşacak?
Şaha karşı şah gerek.
Doğru. Haklısın.
Paşam kulak asmayın.
Asker! Toparlan! Kalk ayağa kalk!
Destur! Paşa Hazretleri!
Çabuk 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 geç!
Bizler bunca yolu boşuna mı geldik yani? Ha? Düşmanla karşılaşmadan geri dönmemiz mümkün değildir. Tahmasp'ın adamları efendileri için canlarını dahi verirken bizim içimizdeki bazı gayretsizler Tebriz'in kapısına kadar gelmiş olan bizleri geri çevirmek için ve hatta emeklerimizi boşuna çıkartmak için uğraşıyorlar. Biz yolumuzdan asla dönmeyeceğiz. Bu böyle biline. Yolun meşakkatini bahane edenler kendileri bilirler. Geri dönecek olurlarsa da dini mübin yolundan dönmüş olacaklardır. Eğer er iseniz benimle Tebriz'e gelir, hünkârımızın ekmeğini helal ettirirsiniz. Evvela Allah'ın izni, sonra da sizlerin üstün gayretiyle Tebriz'i Tahmasp'ın başına yıkacağız evelallah.